Dinlenmek için sadece yatıp uzanmak gerekmiyor. Dinlenmek için insanın kendi kendisiyle de konuşabilmesi lazım arkadaşlar. Bir kitabın koynunda saatlerce kalabilmesi lazım. Dostlarıyla uzun saatler sohbet edebilmesi lazım. En çok yapmak istediğiniz işi sabahın erken saatlerine bırakın derler. Çünkü irade de bir pil gibidir. Gün içinde bir sürü etkinlikler yapa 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 azalır ve biter. En sonunda motivasyonunuz kaybolur ve bir şey yapamaz hale gelebilirsiniz. Veya yaptığınız işi savsaklayarak yapar hale gelirsiniz. Bir söz var, bir huzur duası diye bir yüzyıl önce bir Amerikalı rahibin çıkardığı bir dua ama çok psikolojik ilkeleri sağlam bir şey. Diyor ki, Ya Rabbi bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret ver. Değiştiremeyeceğim şeyleri değiştiremeyeceğimi anlamak için feraset ver.